Merhaba sevgili anne babalar. Özgüvenli çocuk yetiştirmek istiyoruz. Çocuğumuzda özgüven hepimiz için önemli bir konu. Onların hayatta başarısını, mutluluğunu çok belirleyecek. Gelin bu videoda özgüvenli çocuk yetiştirmekte nelere dikkat edelim onları hatırlayalım. Bebeklikten itibaren bizler onların sinyallerini takip ediyoruz. Özgüvenli olması için kendi istediğini, arzularını daha rahat ifade edebilecek alan bulabilmesi için onları sınır ve çerçevelere katı bir şekilde eski büyüdüğümüz otoriter jenerasyonlarda olduğu gibi büyütmek istemiyoruz ve elimizden geleni bu anlamda yaparken genelde uzman olarak bizlere yine de çok fazla soru soruyorsunuz. Çünkü her şeyi tam yapmak istediğiniz ve özgüveninin kırıldığında ne sorunlar yaşayacağını hayal edebildiğiniz için yanlış yapmak istemediğiniz bir konu. Bizler bebeklikten itibaren çocuklarımızda iletişim dilinde özgüveni gayet iyi bir şekilde destekleyebiliriz. Yine beden dilimizle, evimizin içinde sağladığımız ortamla. Bunu yaparken çok serbest, çok çocuk bebek odaklı, onu çok merkezimize koyduğumuz, istedikleri olsun ve bu şekilde bir pozitif hislere ulaşsın da demememiz gereken bir ortamdan bahsediyoruz. Eğer çok merkezimize koyarsak, çocuk hep kendi istediği sınırsız bir şekilde oluyor hissine kapılırsa da kendini güvende hissetmediği için o istediğimiz özdeğer, özgüven konusunda iniş çıkışları çok yaşayamıyor. Halbuki evimizin içi bizim doğal ortamımız. Gerçek dünyanın küçük bir simülasyonu. Dolayısıyla onun kendini ifade edebildiği, bir takım iniş çıkışların olduğu, mesela anlaşmazlıkların olduğu, bazen anne babanın dediğinin işte dinlenmesinin gerektiği, tıpkı reel hayattaki gibi her şey onun çevresinde dönmediği bir ortamı eğer ev içinde küçük küçük yaratırsak, ama şimdi artık oyuna ara vermen lazım çünkü yemek yiyeceğiz. Hem bak yemeğimizi yersek sonra enerjimiz daha güzel oyun oynamamızı sağlar dersek, o da o kalıba girmek istemezse, biraz daha oynamak isterse, biz de o zaman iyi hadi peki biraz daha oyna dersek ne olur? O bizimle ileri geri iletişiminde kendi sınırlarını test edemez. İstediğinin olması için çaba sarf etmesine gerek kalmaz. Biz zaten onun her istediğini böyle tepside ona sunmuş oluruz. Ne oldu? Özgüvenli insan ne yapar? Kendini iyi ifade eder. Başkalarına karşı olan fikrini bile, hani herkesten farklı bile düşünse onu ifade edecek bir güvene sahiptir, değil mi? Bir duruşu vardır. Biz bu duruşu biraz böyle hem çok bertelemeden, hayır şu an Kuralımız bu gibi otoriter setler de çekmeden ama her istediğinde yapmadan, kolaylaştırıcı olmadan gün içerisindeki tavırlarımızla, bakış açımızla, aktivitelerimizle, oynadığımız oyunlarda kazanarak, kaybederek, sadece yine dediğim gibi onu merkeze koymayarak, işte özgüven deyince biraz o anlaşılıyor. Sanki böyle merkeze gelsin, çok böyle mutlu, güvenli bir çocuk olsun. Hayır, biraz kaybedecek, sonra işte biraz bozulacak, bana ne ya diyecek, işte oyuncakları bir fırlatacak. Ondan sonra biz ama sen kaybetmekten rahatsız oldun. Peki o zaman ne yapsak, gel işte senle seçenekler oluşturmak, böyle yaparsan şöyle olur gibi de şeyler söylememek. Onun kendisini, duygularını böyle sözleriyle yavaş yavaş herhangi günlük ortamımızda ifade etmesine alan tanımak. Yani eksiler artılar bir arada olunca bunlara daha çok idman yapacak çocuğumuz. Bebekler de öyle. Bebekler bile değil mi? Sözsüz dönemde bile bu idmanları yapıyorlar. Böyle öyle işte telefonu istiyor, vermiyoruz. Ondan sonra ona alternatif sunuyoruz. O onu beğenmiyor, başka bir şey söylüyor. Eğer çok bütün koşulları istediği gibi yapsak bütün bu deneyimi egzersiz yapar gibi yaşamamış olacak. Bence özgüven böyle bir şey. Yani kendini ifade etme alanı bulması. Bizim de aksi giden bir şeylere karşı korkmamamız. Ya işte sözümüzü dinlemiyor, ne yapacağız diye çekinirsek bütün bu çabalara uygun ortamı sağlamayız çünkü. Dolayısıyla biz kendimize özgüvenimizi de bir çek edip böyle ebeveynlik güveniyle ona bu alanları tanımamız diye özetleyebiliriz. Fark ettiyseniz sabahtan akşama bir sürü güzel anlar oluyor. Benim her zaman negatif anlar öğretmek için ne güzel bir vesile dediğim bir annelere babalara hep böyle bir hatırlatıcım vardır. Yine oyun alanında da, parkta da, o arkadaşlarıyla olan ilişkilerde de istemediği şeyler oldu. O çocuk ona onu yaptı, bu elinden bunu aldı. Yine bizim ona kendine güvenerek kendi ifadesini geliştirmeyi öğretmemiz için alan açıyor ve bir fırsat oluşturuyor. O yüzden hayatın pürüpak güzel geçmediği durumlar bence özgüveni her zaman daha geliştiriyor. İstemediği olayları da bu konuda geliştirmek için vesile tutmanızı tavsiye ediyorum. Özgüvenli çocuk yetiştirmek konusu da yine geniş konularımızdan biri. Duygusal gelişimde dikkat edilecek çok fazla şey var. Lütfen videonun altına sorularınızı yazın. Elimizden geldiği kadar videolarla onlara cevap vermeye çalışalım. Kanalda diğer videolarımda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.